Yeri gelmişken bir Nasreddin Hoca fıkrasıyla sözümüze devam edelim. Hoca gece vakti sokak lambasının altında bir şeyler aramaktadır. Bunu gören komşuları yanına gelip hocaya, hayırdır, ne arıyorsun? Söyle biz de bakalım, yardımcı olalım. Hocanın anahtarımı kaybettim, onu arıyorum demesi üzerine hep birlikte etrafı didik didik etmeye başlarlar. Anahtar bir türlü bulunamayınca komşularından biri hocaya burada kaybettiğine emin misin diye sorar. Hoca uzaktaki araziyi işaret ederek anahtarımı aslında orada kaybettim der. Komşuları şaşkın ve öfkeli bir şekilde hocaya öyleyse neden bizi burada boşu boşuna aratıyorsun diye sorarlar. Hoca sakin bir şekilde cevabı verir. Çünkü orası karanlık. Evet, millet olarak biz de kaybettiğimiz anahtarı son iki asırdır aydınlanma sandığımız bir yerde arıyoruz. Halbuki kaybettiğimizi sandığımız anahtar yerli yerinde duruyor. Sadece topraklarımızda değil, kavramlarımıza da musallat olan emperyalistlerin ayakları altında ezdiklerini sandıkları paspasın altındaki anahtarı oradan alıp kapıyı açmak bize kalmıştır.